En iyi Türk dizisi hangisidir?
Kesinlikle Ezel'dir. Herkes için de böyledir bence.
Kuruluş Osman. Çünkü bu zamana kadar sadece okullarda öğretilen bir Osmanlı ve Selçuklu tarihi vardı. Diziyle beraber herkes bunu daha iyi öğrendi.
Bence Kızıl Goncalar çünkü konusu falan da çok iyi. Diğerleri bence çok gerçekçi değil ve kötü şeylere bence çağırıyor. Ama Kızıl Goncalar bence gayet güzel bir dizi.
Arka Sokaklar.
Ezel.
Şu ana kadar izlediğimiz en güzel dizi Acı Hayat.
Bence Sen Anlat Karadeniz. <laughs> Tahir.
İkinci Bahar. Şener Şen oynuyor. Türkan Şoray oynuyor. Onun için bence.
Hayat Devam Ediyor dizisi. Yani onu zamanda çok izledik. Bayağı sevdiğimiz bir dizi.
Ezel. Ben Fox'taki şeyi seyrediyorum. Cuma günleri Gaddar adlı dizini seyrediyorum.